Al abi.
Ne durumdasınız?
Abi şimdi bizde vaziyet şöyle.
Dur dur. Dur sen ne yiyorsun gene? Ne, ne var senin ağzında? Ne tıkınıyorsun?
Abi yok bir şey yemiyorum. Ee, ne yiyeceğim? Burada hat çekmiyor herhalde. Sen mi söylüyorsun? He ben söyledim.
Onlar ne Kadir?
Abi Kaya'ya böyle az biraz bir şeyler getirdim.
Kaya'ya az biraz.
He ben halledeceğim.
Sen halledersin orası kesin.
Abi ayıp ediyorsun. Kaya bu durumdayken boğazımdan bir şey geçmez benim. Ya hem bu niye kaçmadı ki? Ben üstlenirdim.
Kadir. Kadir. Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi sen de.
Bir sorun çıkarsa haber et ha.
Çıkmayacak abi. Aklın kalmasın. Kaya'ya hiçbir şey olmayacak.
Sadece Kaya değil. Sana da hiçbir şey olmayacak.
Eyvallah. He Kadir. Yaparsın Kadir. Edersin Kadir. Olur Kadir. Aşka kıyamayan salak Kadir. Cihan abim duyunca bana ne edecek? Sen onu düşün Kadir. Allah senin cezan versin Kadir, Kadir. Allah senin belan versin Kadir, Kadir.